Karım ölüyor, karım. Balkondan düşmüş kadın. İç kanamaya benziyor. Bilinci kapalı. Yolda gelirken kalbi durdu.
Tamamdır, anladım. Hemen acil kan testi. Batın tomografisi çok acil.
Kurtarın karım, karım ölüyor. Ölüyor karım.
İlgileniyoruz beyefendi karınızla.
Gelin şöyle oturun.
Bırak.
Ya oğlum kendine geldin, hastaneye ayağa kaldırdın ya. Anneannenin ödü patladı, kadının yüreğine iniyordu ya.
Ya anneanne boşuna korktu. Ben dedim fındık hiçbir şey yapmaz diye.
Nasıl bir şey yapmaz? Ya ne kadar söylersen söyle kadın korktu diyorum bir tanem, korkutmak doğru bir şey mi?
Yok artık. Benim bildiğim herkes anneannemden korkar. Baba sen anneannemden korkmuyor musun?
Korkuyorum tabii oğlum. Ödüm patlıyor benim anneannenden.
Ali.
Pardon. Mehmetcan, bir daha sakın ha anneannene böyle şakalar yapıp kadıncağızı korkutma. Tamam mı güzel evladım?
Ay Allah.
Sinem, acilde sana ihtiyacımız var. Ağır travma, yüksekten düşmüş. İç organlarında hasar var.
Akciğer grafisi ne diyor?
Kan birikmiş, solunum almakta zorlanıyor.
İntrakardiyak adrenalin 1 miligram. Çabuk çabuk çabuk. İşe yaramadı, kaybediyoruz hastayı.
Geçmiş olsun. Olay nasıl oldu?
Bilmiyorum, görmedim. Çamaşır asıyordu balkonda. Bir ses duydum. Saksı düştü sandım.
Kimliğin yanında mı?
Dikkat dikkat! Hastanemize getirilen kanamalı bir hasta için çok acil B grubu RH negatif kana ihtiyaç vardır. Tekrar ediyorum, kanamalı bir hasta için B grubu RH negatif kana ihtiyaç vardır. Kan vermek isteyenlerin kan merkezimize başvurmaları önemli rica olunur.
Oğlum ben bir dolaşacağım. Uslu uslu oyna, tamam?
Olur.
Anlaşıldı.
Hastayı kaybettik. Eks.
Ölüm saati 13:27. Bu az önce acile gelen hastanın yakını.
Orada oturuyor, yanında polis olan.
Nesibe Hanım'ın yakını siz misiniz beyefendi?
Buyurun benim.
Öncelikle sakin olun, çok rica edeceğim. Başınız sağ olsun.
Ne diyorsun sen be?
Kusura bakmayın, elimizden geleni yaptık.
Ne demek kusura bakmayın ya? Ne demek elimizden geleni yaptık?
Tamam biraz sakin.
Bırak! Bırak!
Yardım edin!
Yaklaşma!
Yardım edin, biriniz yardım etsenize! Yardım edin, biri yardım etsin! Yapma kardeşim yapma, ne yapıyorsun sen? Gelme yapma, ne yapıyorsun? Yapma, Allah aşkına yapma! Yapma, ne yapıyorsun? Ali! Ali!
Lan oğlum manyak mısın? Herkesi öldüremezsin.
Öldürdünüz karımı. Geldiğinde buraya yaşıyordu.
Oğlum sakin ol. Kimsenin karını öldürdüğü falan yok.
Ali! Deli misin sen adam? Ne yapıyorsun ya? Ay!
Olay tutanağı beyefendi. İmzalar mısınız?
Ne oldu? Niye yapmış adam? Bulabildiniz mi?
Madde bağımlısı. Karısını da balkondan atmış.
Ha.
Cinayetten gözaltına alındı.
Sağ ol.
Geçmiş olsun. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Allah'ım ya. Hadi yat. Yat.
Temizleyeceğim şimdi, biraz acıyacak. Tamam. Tamam. Acıttın mı?
Sen benim canımı acıtmadan <laughs> duramazsın ki.
Yapacak bir şey yok. Müdahale yapan eski karın olunca böyle. Acıyacak tabii. Nefes al. Artık bir şey hissetmezsin.
Sen ameliyatlarında böyle mi yapıyorsun?
Nasıl?
Beni hars diye.
Hatırlatırım, en son ameliyatına girdiğim hastanın ne olduğunu biliyorsun işte.
Kocası camdan aşağı atmış. Acaba niye?
Bak.
Ah.
Ya acımıyor. Niye yalan söylüyorsun? Hayatın yalan yani. Yaram bayağı derin ama hallettik. Bak son dikiş bitti. Tamam. Bu kadar. Makas nerede? Aa. Şimdi buradaydı. Ne yapıyorsun? Üstüne mi oturdun? Ne yaptın? Bakayım. Aa. Altında mı kaldı acaba?
Aa, ne yapıyorsun sen ya?
Ya bir şey yapmıyorum, dur.
Aa, ne yapıyorsun ya? Ah. Ah, ne yapıyorsun?
Bu ne Ali?
Ne o?
Baba ne bu?
Ne o?
Bunun senin cebinde ne işi var?
Vallahi bilmiyorum ki yani. Ne tür bir fantezi varsa <laughs> artık.
Allah Allah ya. Hayatın yalan, hayatın.
Ah. Ah.
Ya ne kadar canın tatlı senin ya. Tamam. Bu kadar. Bu tişörtü nasıl giyeceğim, bu yırtık? Kan olmuş her yeri.
Bir şey olmaz, arabada hediye var. Bir şey diyeceğim, Mehmetcan'a söyleme olur mu?
Tamam.
Sinem.
Ha? Efendim?
Sağ ol ya.
Ne yaptım? Bir şey yapmadım ki. Alt tarafı dikiş. Sen hayatımı kurtardın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.